Neden hiçbir şekilde mutlu olamıyoruz? Ne olursa olsun hep somurtkan, hep somurtkan oluyoruz. Hadi gelin hep beraber videomuzda bunu inceleyelim. Yataktan kalkarken böyle hayata karşı bir soğukkanlılık, uyandığımız zaman kahvaltı yaparken, okula veya işe giderken, işten dönerken, böyle boş vaktimizde faaliyetlerimizi geçirirken ve en sonunda yatarken de böyle somurtkan bir şekilde yatmak. Ya bunların sebebi ne? Niye sürekli böyle mutsuzuz? Niye mutlu olamıyoruz? Niye yüzümüz gülmüyor? Niye hep somurtkanız? Bence bunun en temel sebeplerinden biri günümüzde yaşadığımız çağ. Bu sonuca nereden varıyorum? Çünkü bu problem şu an dünya genelinde olan bir problem. Herkeste bıkkınlık, tembellik, bıkkınlık ve mutsuzluk şu an her ülkenin dertlerinden biri. Her ülkenin insanları, özellikle biraz daha genç kesim insanları mutsuz. Hayata karşı böyle pozitiflik yok. Sürekli bir negatif bakış açısı var. Konuşmamın ilerleyen safhalarında bunu anlatacağım. Öteki sebeplerinden biri de insan olmamız. Sürekli daha iyisini istememiz, sürekli böyle bir kademe üste çıkmak istememiz. Bu ileride biraz daha detaylandıracağım bunu. Bu da bir etken oluşturuyor. Mutlu olabilmek aslında o kadar zor değil. Özellikle küçük şeylerle mutlu olabilmek gerçekten çok kolay. Ama biz bunu hayatımıza yediremiyoruz, entegre edemiyoruz. O yüzden bize çok zor geliyor. Mesela sokakta yürürken bir kedi mi gördün? Ya bir, bir bak yani, bir mutlu olur insan yani kedi gördüğü zaman. Yani sevebiliyorsan git sev. Veya şehirde yürüyorsun, parkta çocuklar gördün. Ya git biraz bak onlara, izle onları. Ya çocuklar ne güzel oynuyor falan. Veya evde kendi kendine dolaşırken falan e, espri yap, gül kendi kendine. Yani bunlar hayatımıza küçük küçük böyle renk katacak ayrıntılar, detaylar. Biz bunları yapmazsak, hayatımızda böyle hiç bizi mutlu edecek şeyleri bulundurmazsak, barındırmazsak bu bizi problemli hayata sürükler. Ha hiç mi olmuyor? E kendimiz oluşturmamız lazım o zaman bu şeyleri. Az önce verdiğim örnekler gibi. Yani güler yüzlü bir tavır takınmamız lazım. İnsan dediğin biraz güler. Yani somurtkan, her şey böyle sinirli bakmamak lazım. Hayata karşı böyle bir sıfır on sıfır geriden düşünmemek lazım. Biraz daha böyle pozitif, iyi, güzel düşüncelerle bakmak lazım. Biriyle konuşurken bile o insan somurtkansa sen o insandan soğursun. Bir şey anlatmaya çalışırken böyle sana karşı böyle bir garip durur. E, enteresan olur yani. İtici gelir insan. O yüzden güler yüzlü, neşeli olmak lazım. Bu insanlar yani sevilir. Böyle olmamız lazım. Şimdi ne demek istiyordum az önceki konuşmamla? İnsan olmamızdan kasıt sürekli daha iyi istiyoruz. Ellerimizdekiyle yetinmeyi bilmiyoruz. Bir adım ötesine. Daha zengin, daha güzel, daha iyi, daha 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 hep böyle sürekli bu kelimeler bizi elimizdekinden mahrum bırakıyor. Dediğim gibi bütün çağımızın problemi olduğu için modern çağın bir problemi. İnsanları sürekli hep yukarıya hedeflettiriyor. Aşağılarda kalanların bir mantığı, bir değeri, bir kıymeti olmuyor. Sen hep yukarı doğru çıkmaya odaklanmanı istiyor senden. O yüzden diyelim mesela bir kalemin var ama hayır senden iki kalem almanı istiyorlar. Veya sen bir nevi istedikleri için de sen kendi düşüncenmiş zannediyorsun bunu. E sana empoze ediliyor bu düşünce. İki kalemin oluyor. İki kalemden bir anda üç kalem istiyorsun. Sen bu elindekiyle mutlu olabilmeyi, bu elindekiyle yetinebilmeyi, bu elindekiyle işini görebilmektense bunu bırakıyorsun, ikinciyi istiyorsun. Ama senin burada bu ikinciyi istemen de sadece istek, heves ve arzuların sebebiyle oluyor. Sen o ikinciyi alıyorsun.
Bakıyorsun, ha tamam şey giderdin üç beş dakika, bir saat, on saat, bir saat, bir gün, iki gün ihtiyacını gideriyorsun, onu da kenara bırakıyorsun. Öbürünü almaya çalışıyorsun. Onu da bırakıyorsun, öbürünü almaya çalışıyorsun. Burada mutluluk dediğimiz kavram hayatımıza pek entegre olmuş olmuyor. Sadece heves, arzumuzu belli bir süreliğine gidermiş oluyoruz. Sonra yenisi için böyle hırslı bir şekilde çabalamaya çalışıyoruz. Bu da bizim gündeki verimimizi azaltıyor. Hayata karşı bakış açımıza düşürüyor. Hep bir gelecek telaşı içerisindeyiz. Sürekli şunu alacağım, bunu yapacağım, şu arabaya bineceğim, bu evin sahibi olacağım. Kendimi otuz yıl sonra şu şirketin şu kısmında görüyorum. Gerçekleşmesine çok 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 uzun zamanlar olan böyle büyük hedefler koyuyoruz. Bu bizi bugünümüzün elimizden kaçmasına sebep oluyor. Bugünümüzü güzel bir şekilde yaşamamıza engel oluyor. Şimdi günümüzü güzel yaşamaktan kastım ne? Onu da bir irdelemek lazım. Günübirlik yaşa- yaşamamak lazım. Hedefi insanın tabii ki olması lazım ama çok uçuk, çok üst düzey, çok böyle gerçekleşmesi yıllar alacak hedeflerden ziyade kısa vadeli, daha böyle gerçekçi, bizi fazla sıkmayacak hedefler almamız çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü bugünümüzde varız. Biz bugün yaşıyoruz, şu anda yaşıyoruz. üç saat sonra yaşayacağımızın bir garantisi, yirmi yıl sonra oralarda olabileceğimizin bir garantisi yok. Bugünümüzü yaşayabilmek lazım. Bugünümüzü değerlendirmek lazım. Dediğim gibi de günü birlikte değil. Ya ben zaten ölüyorum, salla tarzında da olmaz. Gene bir belli bir plan dahilinde ama bugünümüzü de elden bırakma yani. Nispeten problemimizin gelecekten ziyade hedefsizlik olarak da görülmemesi lazım. Doyumsuz oluyoruz. Hiç doymuyoruz. Sürekli ve sürekli tüketmek istiyoruz. Bu tüketim çılgınlığı da bizi dolayısıyla mutsuzluğa götürüyor. Neden? Sürekli tüketmek istediğin için tüketmek için aldığın şey sana sadece o anlık bir haz veriyor. Yenisini almaya çalışıyorsun. Dolayısıyla da doyumsuz oluyoruz. Ama dediğim gibi elimizdekiyle yetinebilsek, elimizdekinin kıymetini bilebilsek, genel olarak yaşadığımız problemlerin bazılarının gerçekten büyük bir şekilde düşüş yaşayacağımızı hep beraber göreceğiz. Basit düşünmek lazım. Ya kardeşim en azından nefes alıyoruz. Görüyoruz. Dokunabiliyoruz. Yürüyebiliyoruz. Koşabiliyoruz. Yani bu gibi temel şeyleri bile yapabiliyoruz. Nispeten biraz da bu gibi şeyleri yapabildiğimiz için mutlu olabilmek lazım. Çünkü bunları yapamayan insanlar da var. Onların da halini görmek lazım. Biz sürekli bizim yukarımıza göre yukarıya doğru çıkmaya çalıştığımız için, yukarıları kendimize örnek aldığımız için bizden altta olan insanlara bakmıyoruz. Bizden aşağıda olan insanları pek onlar yokmuş gibi davranıyoruz. Ama bazı hayat fırsatları olarak, fiziki imkanlar olarak bizler bizler kadar olamayan insanlar da var. E tabii bizden iyi insanlar da var ama bizler gibi olamayan insanlar da var. Bu gibi olaylardan ne ders çıkarıp hayata karşı mutlu bir şekilde bakabilmek lazım. Şükür edebilmek lazım. İnsanlarımızdaki bireysellik artmaya başlayacak. Modern dünya kavramından bahsetmek istediğim de buydu. İnsanlar daha çok şehirlere yığılmaya başladı. Daha çok merkezi yerlerde yaşamaya başladıkları için insanı insan yapan değerler azalmaya başladı.
Artık böyle televizyonlarda gördüğümüz zaman Anadolu'daki bir olaydan veya bir yardımlaşma olayından, sokakta yürürken birinin elinden tutup yardım etmesinden falan artık bunlara hasret bakar hale geldik. Bunlara artık böyle imrenir olduk. İşte bu bizi hayata karşı olumsuz olarak sadece kendimizi, benliğimizi, bireyim, bireyselliğimizi düşünme yoluna itiyor. Sadece sanki biz varmışız, her şey bizim etrafımızda dönüyormuş gibi hissediyoruz. Bu da bizi nispeten mutsuz yapan etkenlerden bir tanesi. En azından nefes alıyoruzdan kastım şuydu. Nispeten kendimizden daha yüce, daha ulvi, daha büyük bir şeye bence inanmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bazı olaylar, yaşadığımız veya yaşayacağımız bazı olaylar bizim etkilerimiz dahilinde gerçekleşmiyor ve gerçekleşmeyecek de yani. Bu gibi olaylarda vardır bir hayırlısı, vardır bir kısmeti diyebilmek lazım. Her türlü olayda sanki biz sebepmişiz, sanki biz yapıyormuşuz gibi düşünüp kendimizi buna göre entegre edip bu şekilde hayattan verim alınmaz. Bu şekilde mutsuz olunur. Planlarında ileride yapacağın her şeyin tamamıyla senin etken dahilinde gerçekleştiğini düşünürsen bu senin hayata karşı bakış açınla alakalı biraz problem doğurur. Daha yüce bir kavrama inandığımız zaman bu bizi nispeten hayatta bazı şey- şeylere şükür edebilmeyi, dolayısıyla mutlu olabilmeyi sevk edecek. Bu da hayatımızı daha güzel şartlarda yaşayabilmemizi sağlayacak. Sürekli daha iyi, iyiye değil, sürekli daha güzele, daha zengine, daha daha dahaya değil, güzel bir hayat yaşamaya itecek. Toparlayacak olursam da ne yapmamız gerekiyor? En temel birkaç cümleyle özetlersem de olduğumuz gibi görünmeye çekiniyoruz maalesef. Dışarıdan nasıl gözükülmek isteniyorsak o şekilde olmaya çalışıyoruz. Güzellik kavramı neyse kendimizi ona ayak uydurmaya çalışıyoruz. Doğruluk kavramı neyse kendimizi gene ona ayak uydurmaya çalışıyoruz. Zenginlik, iyilik kavramı neyse kendimizi gene ona entegre etmeye çalışıyoruz. Biraz da olduğumuz gibi yaşamamız lazım. Dolayısıyla da kendimiz olmayan, karakterimizde olmayan şeylere bürünüyoruz. Bu böyle uzun uzun devam ettiği sürece de, yani yıllar yıllar geçtiği zaman da mutsuzluğumuz böyle artarak devam ediyor. Çünkü o sen değilsin. Senlik işler değil onlar. Sen öyle şeyler yapmazsın normalde ama işte dış tarafın normallerine göre hareket ettiğimiz zaman da kendimizden vazgeçiyoruz. Evet, bugünlük anlatmak istediklerim tamamıyla bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.